Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz oğlum? Parti parti. <laughs> Arkadaşlar şimdi bugün araba oyunu oynuyoruz.
Sırayla ilk ben.
İlk ben. Hayır, ilk ben. Hayır, hayır, hayır. Beyazıt'taki arabayı almak istiyorum. Tamam arkadaşlar, çok hava bugün çok sıcak ve biz şu anda tatildeyiz.
Çok sıcak. Kartal değil mi?
<laughs>
Tatilden eve döndük. Arkadaşlar okullar açılmak üzere.
Derslerinizi çalışın. Ama biz çalışmıyoruz.
<laughs> Arkadaşlar okullar açılmak üzere, kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Şaka şaka. Arkadaşlar yazın yorumlara.
Ya Esile sus sen. Arkadaşlarla konuşuyoruz. Yanımızda Esile var. Yazın yorumlara kaçıncı sınıfa başlıyorsunuz? Anaokuluna mı?
Arkadaşlar yoruma kaçıncı sınıfa başladığınızı yazmayın. Ben kaçıncı olurum yazın.
<laughs>
Arkadaşlar benim tutuyorsanız like atın, Lina'yı tutuyorsanız abone olun.
Bakalım kaçıncı olacak Kartal. Böyle bir oyun. Kartal şu an yani.
En çok birinci olan kazanıyor.
Evet.
Arkadaşlar. Siz Lina'yı mı tutuyorsunuz, beni mi tutuyorsunuz? Şimdi arkadaşlar benim arabam çok güçlü olduğu için bir gazlasa birinci olur. Ama ben gazlamak istemiyorum.
Reklam izleyeceğiz arkadaşların canını sıkacağız yani.
Evet. Kaza yapabilirim arkadaşlar. Dikkatli olun.
Arkadaşlar için reklam izleyip arkadaşların canını sıkmayalım.
Evet.
Birinciyi geçersen kazanıyorsun.
Şöyle bir bırakalım.
Arkadaşlar ya beni destek.
Birinci oldum arkadaşlar. Lina sonuncu olmasını istiyorum. Bekle Lina. Sana bir şey yapmalıyım.
<laughs>
Bu ne ya? Evet bu ne? Bu ne? Evet bu ne?
Ne olur ya hadi.
Bu ne? Şu arabayı almak için çaba göstereceğim. Para biriktiriyorum.
Bu ne arkadaşlar? Abi özür dileriz.
Arkadaşlar özür dileriz. Şu an çok özür diliyorum. Arkadaşlar benim canım reklam izlemek isteyince böyle bir tuşa basıyorum, reklam çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar interneti kapanınca reklam çıkmıyor.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Pis pis çık çık. Biz çıkı çıkı mum.
<laughs>
<laughs>
Mum mum eh.
Biz çıkı çıkı mum mum.
Kız kız çıkıp mum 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 eh.
<laughs> Ay biz.
Çıkıcı.
Arkadaşlar şu an arkadaşlar çocuk birinci oldu ya, neyse.
Aa birinci mi olmuşum, aferin bana. Pis pis çık çık çık.
Gız gız cıgı cıgı mum mum.
Bak kız kız diyor bizden.
Gız gız cıgı cıgı mum mum.
Umma. İkinciyim, üçüncüyüm, en sonuncuyum. Arkadaşlar ne olur beni tutun ya. Bu ne ya?
Arkadaşlar seni tutsa ne olacak sanki birinci olacak.
İkinciyim, sorun değil. Olur herhalde.
Arkadaşlar bakın size bir şarkı söyleyeceğim. Pis pis çık çık.
Gız gız cıgı cıgı mum mum e.
En sonuncuyum.
<laughs>
Yazık bana, bırak arkadaşlar, bırak bırak.
Gız gız cıgı cıgı mum mum e. Arkadaşlar şu an arkadaşlar yanımızda işte de var.
Yanımızda Esra da var, oyun oynuyor.
Oyun oynuyor arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Abi size çok seviyorum.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Arkadaşlar oyun oynayalım ya biraz. Hadi. Birlikte Party Panic oynayalım. Arkadaşlar bu ne ya?
Arkadaşlar özür dileriz. Bu short videosu olacak. Neyse.
Arkadaşlar vallahi özür dileriz. Neyse.
Ne arkadaşlar özür dileriz. Bu çünkü bu diğer türlü duyamıyor. Short videosu olacak. Short videosunda da böyle izlersiniz.
Arkadaşlar size bir şarkı söyleyeceğim. Gız gız cıgı cıgı mum mum he.
En sonuncu olsun. En sonuncu olsun.
Gız gız cıgı cıgı mum mum he.
Bak.
Gız gız cıgı cıgı mum mum he. Arkadaşlar ben Lina'ya bir kere şöyle dedim. Lina dedi ki gız gız cıgı cıgı mum mum he. <laughs> Arkadaşlar birazdan uyuyacağız. Şöyle bir videolara devam edelim. Arkadaşlar şu an arkadaşlar bu ne biçim çekiş oyunu? Gız gız cıgı cıgı mum mum he.
Ben oynadıktan sonra video bitiyor arkadaşlar. Özür dileriz.
Hayır arkadaşlar. Ben kaybettikten sonra oyun bitiyor daha doğrusu. Gız gız cıgı cıgı mum mum he. Arkadaşlar bir taktik öğreti bana ya şu Lina yokken.
Geldim.
Gız gız cıgı cıgı mum mum he.
Ya
Arabanın kaputu patladı.
ölmek için yapıyor hepsini bak.
Pis pis şık şık. Gız gız cıgı cıgı mum mum he. Arkadaşlar şu an çok iyiyim. Arkadaşlar Lina elimden telefonu almaya çalışıyor, o yüzden kaybettim. Arkadaşlar hemen size... Aa Lina ne yapıyorsun? <laughs> Gız gız cıgı cıgı mum mum.
Ben de
Bekle Lina. Bekle o arabayı alayım bir.
arabayı alacağım, videom bitiyor.
Evet arabayı alıyor biliyor bitiyor. Arkadaşlar alamazsak ne yapacağım biliyor musun? Şimdi abimiz diyor ki para ver. Tamam ben şimdi ona 1 milyon lira teklif edeceğim. O zaman abimiz bize vermiyorsa arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Mağazamıza gideceğiz. Orada bayağı pahalı şeyler var. Gız gız cıkı cıkı mum.
Arkadaşlar ver kartı şunu bana.
Hayır.
Ben başlayınca en sonuncu olursam video bitiyor.
Tamam.
Hadi ver, bir dakikadır uğraşıyorsun.
Yok gız gız cıgı cıgı mum mum.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı
Abone olun. Hoşçakalın.